Videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Bye. Helper, Melper, Dep, de, Depter. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dino Tamers oynuyoruz ve artık T-Rex'i açtım ve seviye on arkadaşlar. Level on. Ee, evrimleştirdim bir de arkadaşlar. Ee, şu an e, ikinci evrimleştirmesinin oldu arkadaşlar. Ee, öyle söyleyeyim. Bir de arkadaşlar size ilk e, abone olup like atmayı unutmayın. Neyse. E, bu arada arkadaşlar yeni kanal açtım ben, e, ben arkadaşlarımla. E, Eğlence Deniz ve benim arkadaşım Nima'yla. Bir kanal açtık arkadaşlar. D N P diye arkadaşlar. D N P. E, ona abone olup e, ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an bir on beş abone falanız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. WhatsApp grubu da kurduk kanalı. Neyse biz kendi kanalımıza dönelim şu an. Sandık bug'ı başlasın. Bir saniye, şu an kilitlenmeniz gerekiyor şöyle daireye. Sonra gelsin böyle şeyler. Böyle şeyler. Oğlum. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Böyle oluyor. Şimdi ben size böyle uğraştırmama gerek yok. Evet gitti. Şu sandığımızı da açalım. Ee, neredesin sandık? Bir saniye, bir saniye. Ee, evet arkadaşlar. Kamerayı ayarladım da evet şimdi daha iyi oldu. Ee, tamam hemen devam edelim işte. Şu sandığımızı da bir açalım. Bakalım bunu da biraz da bekleteyim. Size çok bekletmeden. Aslında bayağı bir şey oldu. İşte böyle yaptığınızda hep bir şey çıkıyor. Evet. Ankylosaurus mu çıktı? Tamam. Neyse önemli değil. Hemen biz ne yapalım? Ee, T-Rex var, Pteranodon var, Brachiosaurus var. Zaten biliyorsunuz eski videolarımda. Ben beyaz Triceratops'u sattım arkadaşlar. Gerek yoktu. Evet. Bu arkadaşımızda seviye on yapmamız lazım. Hadi gelin e, P V P'de oynayalım multiplayer. Hmm, hadi jungle olsun. Orman. Oğlum neden böyle bir şey var? Çık lan, saldırmaya geçeceğiz. Oğlum biraz yakın durayım. Ah. Kamerada iyi.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar. T-Rex olarak. Bu arada ismim Dino Poyraz. Dino iki bin on üçten Dino Poyraz yaptım. Bayağı güzel oldu. O dostum benden daha büyük ama seni yeneceğim. Canın az çünkü. Dostum gitti ya. Gel buraya. Kaçamazsın benden. Ya gel buraya. Nereye gittin sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Kaçtı adam, kaçtı ya. Nereye gittin sen T-Rex ya? Tyrannosaurus Rex, T-Rex. Ya üçüncü evrimleştirmesini gerçekleştirmiş kanalda T-Rex şu an kaçtı. Ben ikinci evrimleştirmesi ve seviye on. Gel bakalım buraya. Ya. Oy, aynı anda Brachiosaurus'a combo yaptık. O da ikinci evrimleştirme. Tamam. Teşekkürler Brachiosaurus kalkan verdiğin için. Bize Spinosaurus var şu an.
Merhabalar, savaşa geldim.
Ve benim gibi güçlü bir T-Rex var. Oo, canlandırma. Abi ne oluyor, ne oluyor? Kaç. Sinirlendim ama kaçmam lazım. Ya maç bitiyor ya. Arkadaşlar maç bitti. Rakip takım kazanmış ya, kazanmış. Rakip takım. Bu arada böyle dinozor videoları çekeceğiz arkadaşlar. Yine aa, pardon. Yani böyle dinozorlar ve tarih öncesi canlılarla videolar artık hep gelecek. Yani hep gelmeyecek, böyle komik videolar da gelecek. En çok tabii bu tarz videolar böyle Brawl Stars, P U B G Mobile yani gelmeyecek artık. Böyle tarih öncesi canlılar videosu gelecek. Çünkü böyle çok karmaşık şeyler içerik şeyinde olursa kötü olur yani. Böyle içerik daha güzel. Neyse hemen devam edelim. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Aa! Koş koş koş. Koşmuyorum lan, saldıracağım, ne yapayım. Oh, geliyorlar. Maalesef. Bu arada seviye on birimdi oyuncu seviye ama T-Rex'in ben seviyorum level on. Tamam, şu an konumuzla alakası yok, kaçmam lazım.
Bam. İşte bu dostum. Dostum git bakalım ya. altı dakika maç ya. Şu an video altı dakika oldu. Hayır. Maalesef öldürdüler bizi. Evet arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda e, şu an bu kadarlık olsun arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.